Onun çocukları da varmış hocamızın. Ben alıp gelirim galiba.
Hocam ne çekiyorsun hocam?
Bak yenge.
Ne diyorsun hocam sen ya?
Ya gel gidiyor aşağı. Güzel de bulur, ağaç olur. Yaptı mı? İyi.
Güzel, kim yaptıysa eline sağlık. Mehmet ne yapıyor ya?
Ben Cemile öyle oturup döktük düşen
Tamam ben
Ben baka burayı, ben elim ayağımı yıkayayım.
Ayağına
Abla.
Allah kolaylık versin. Ne oldu, taşınıyor musun buraya? Zaten oraya yakın gibi nöbet tutuyor.
Evet. Ay bir gün tutuyor, yirmi dört saat.
Üç gün.
Mesela ayda yedi çok.
Ayda yedi gün. Gitmeye gerek yok ya. Gitsin gelsin. yirmi dört saat tutuyor zaten. Bir şey olmaz. Süleyman amca nerede?
Ha güle.
Gelecek mi?
Bunun üstüne kaçacağım diyor.
Alo, benden mi çekiverdin? Kuvanın çocuğu kaç oldu ben çekti.
Bu dönemde normalde Ege, Ege şartlarında budama Ege'de
Gör bura gel işte bura. Hayalin yanına gidiyorsa bura gel. Hayalin yanına gidiyor hayır. Hayal burada sana.
Akdeniz'de budama yapabilirsin. Orada iklimler biraz daha yumuşak.
Gitmemiştir o daha.
Ege'de budama önermiyoruz biz de, herkes biliyor. Normalde Şubat'ın sonu Mart'ın başı gibi budayacağım burada. Şurada bir budarken hastalık yayılsa hepsine yayar yani.
Kuruma olmaz ama. Ha, kuruma olmaz ama değil mi budanan ağaçlarda?
Sen gel.
Kuruma şu şekilde. İklim sert giderse budadığı yerden aşağı doğru
Sana mücaret var.
Neyi?
kuruma olur.
Hala.
Dün ben buna baksana diyor, kaçıyor.
İklimin durumuna bağlı yani.
Tamam.
Buraya çıkarıverebileyim.
Evde çıkaralım hala. Evde burada diken çıkaralım.
Ya şimdi gel ben sana, şimdi buradan aç da gelmiş hastane.
Tamam. Tamam, gidelim çıkaralım.